Herkese selamünaleyküm. Bugün bu kanala ilk videom. İlk video için hiçbir hazırlık yapmadım. Direktman gümbürlop gümbürlop aklıma geldi ve çektim. Bugün sizlerle beraber civcivlere bakacağız ve civcivler nasıl beslenir onun anlatımını yapacağım. İlk önce şu kolyeyi buradan bir çekelim. Burada büyük bir tane kolimiz var. Böyle. Şimdi burada arkadaşlar şu yemden olması lazım. Civciv yemi. Ama ilk önce şeyleri gösterelim ben. Civcivleri gösterelim. Sonra şey yaparız. 10 tane civciv aldım. Ve bunun videolarını size çekmek istedim. Arkadaşlar. Burada dışarıda besliyorum. Çünkü azıcık kanatlandılar. Evin içine kokuyor. Koku yapmaya başladı. Şöyle uzaktan bir çekim alırsak. Şuradan lambası falan takılı. Lamba olmadan asla olmaz. Şimdi içerinin sıcaklık ortamı da güzel. Şimdi tüm civcivler nerede diye sorarsanız <laughs> bunun içine girmişler 10 tane. Onu da şimdi girmişler ve çıksın. Çıkın çıkın çıkın. Onu da bunun için nasıl sığıyorsunuz ya? 10 tane. Şöyle gösterirsem arkadaşlar. Hepsi bunun içine toplanmışlar. Hepsi. Şimdi şu sulu yemlik de vardı aynısından da. Şimdi bulamazlar diye bunlardan koymadım o yemliği. Yerleri serpiyorum. Daha iyi oluyor. En azından şey yapıyorlar. Görebiliyorlar. Şu sulu arkadaşlar, suların içine girmemeleri için böyle bir suluk aldım. Güzel oluyor kullanımlı. Böyle kuş kafeslere koydum. İçine girmeyi çok çok seviyorlar. Karınları doyduktan sonra oraya girip takılıyorlar. İçeride ne yapıyorlar bilmiyorum. Lamba taktım. Gördüğünüz gibi ısıtıyor. Bu lamba ısıtıyor. Bu lamba olmadan asla arkadaşlar asla ve asla civciv beslemeyin derim sizlere. Hatta şu koli, o koli çok ısınmış ya. Şey yapalım biz. Şunu kaldıralım. Önce bunu yatıralım. Sonra bunu yatıralım. Aynen aynen. İyi oldu böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lamba ısıtıyor. Şimdi biz de şu kullanmadığımız şeylerden serince daha da çok ısıtmaya başladı. Şimdi arkadaşlar gelelim civciv nasıl bakıldığına. Arkadaşlar ilk önce böyle bir civciv alacaksanız bunlardan almayın derim.
Kendini kurtarmışlar var. Onlardan alın derim. Ama onlardan beslemek istemiyorsanız, yani bulamadıysanız onlardan, bunlardan alabilirsiniz. Ama bunlardan alacaksanız eğer, en önemli unsur lamba. Lamba takmadan sakın ha sakın civciv beslemeyin. Ben eskiden çok besliyordum. Alıyordu, ölüyordu. Gördüğünüz gibi şöyle bir lamba taktım ben oraya. Sistem yaptım. Lamba sistemi. Bir şey değil ya. Bir tane bundan lazım. Bir tane bundan lazım. Fiş. Bir tane kablo lazım. 1 metre. Bir tane de şu duydan lazım. Bir tane de lamba lazım. Ya fazla bir şey değil. Onları birleştireceksiniz. Çok istiyorsanız ben bunları sökerim. Tekrardan size birleştirme videosunu getiririm. Yani çok da bir şey değil. İşte başka şey videolar için başka videolarda, başka gün videolarında yaparım öyle. Şimdi gelelim. Bu suluk ne için önemli arkadaşlar? İçine girip ölüyorlar. Lamba olsa bile bunun suluğun içine gidip ya ıslanıyorlar, soğuktan ölüyorlar ya da içine düşüp su boğuldu, boğulup ölüyorlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu civcivlere bakıyorum. Ne yapıyor orada? Arkadaşlar dediğim gibi işte bu suluklar çok önemli. İlla ki bunlardan almanız da gerek. Şunlardan koymasanız da olur. Ben idare koydum onları. Girsinler çıksınlar diye. Şimdi yeme gelirsek yemlik almayın. Yere serpiştirin. Ki bulmaları kolay olsun yemi. Hemen bulup yerler. Benimkiler buraları fazla pislemiyorlar. Hep gidip şuralara pisliyorlar. 10 tane civciv var arkadaşlar. Yarısı şunun içinde, yarısı. Şunun içinde 2 tane var da. Bunun içinde elini nereye alsan civciv. Hop hop hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benimkiler büyüdüler. Azıcık kanatlı aldım ben. Kuyruğu var. Bu tavuk olması gerekir. Etlik arkadaşlar bunlar. Karnı doymuş. Kursağı şişmiş. Şimdi gelelim yeme. Hangi yemden kullanmanız gerekir? Hangisini tavsiye ediyorum? Şimdi ben bu ilk boy civcivler için şunu tavsiye ediyorum. Bu yem. Küçük civciv yemi derseniz zaten verirler. Hiç olmazsa yem bulamadıysanız gidin sorun arkadaşlar esnafa. Esnafa gidin sorun. O ya nerede bu yemciler de, onları herkes illaki bilir.
Bu yemden. Yağlı yem derler zaten buna. Civcivleri hızlı büyütür bu yem. Şöyle ama çok toz ya. <laughs> Ben bunu peynir basar gibi bastıydım. Küçükken hep böyle yapıyordum. Şimdi de böyle gördüğünüz gibi yem. Neyse şu elimizi dökmeyelim. Şöyle şey yemi de olur. Kuş yemi. Kuş yemi de olur. Hatta ve hatta bulgur olur. Bulguru sıcak suda bekletirsiniz birkaç dakika. O da olur. Bakın burada. Şunlar değil de. Burada yok mu ince bulgur? Yok burada. Allah, burada ince bulgur yok. Tamam, ince bulgur olur. Sıcak suda birkaç dakika bekletirseniz o da çok güzel olur. Arkadaşlar. Bakalım şuralarda var mı? Burada var. Ya göstereyim hatta size, bilmeyen arkadaşlarım falan varsa öğrensinler. Bu kalın bulgur. Bu ince bulgur. Bunu arkadaşlar, bu ince bulguru sıcak suda birkaç dakika bekletirseniz şey yapabilirsiniz. Bunu yedirebilirsiniz. Yerler. Kuş yemi ama şu anda burada kuş yemi yok herhalde. Burada kuş yemi yok şimdi. Ama kuş yemi de olabilir. Hiç imkanınız yoksa. Aşağıda var mı bakalım. Yok, aşağıda da yok kuş yemi. Bizim balkonumuz büyük arkadaşlar. Böyle bir yer vardı. Buraya yaptık böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. Civcivde bunu sizlere böyle bir video çektik. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.